Fatih Altaylı, Erdoğan'ı iğneledi, siz hiç oy vermeye giden domuz gördünüz mü? Fatih Altaylı, bugünkü köşe yazısında Erdoğan'ın yangında can veren hayvanlarla ilgili sözlerini, siz hiç oy vermeye giden kaplumbağa, tavşan, yaban domuzu, sincap, kartal, şahin gördünüz mü? İfadeleriyle eleştirdi. Habertürk yazarı Fatih Altaylı, A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yangında can veren canlılarla ilgili yaklaşımına kinayeli bir dille tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın orman yangınları sırasında yanan canlılarla ilgili olarak sadece ve sadece ekonomik bakış açısıyla, beyaz etse beyaz et, büyükbaşsa büyükbaş, koyunsa koyun hemen parasını ödeyeceğiz, demesi sosyal medyada çok eleştirildi, diyen Altaylı, Erdoğan'ın hayata bakışının, tamamen politik, olduğunu belirtti. Erdoğan'ın, her şeyi oy potansiyeline göre değerlendirdiğini kaydeden Altaylı, Canlılar ve Oylar başlıklı yazısında şu ifadeleri kullandı. Her şeyin değerini oy ile ölçülüyor. Bu yüzden de Erdoğan yaban hayatındaki hayvanları değil, evcil hayvanların sahiplerini önemsiyor. Çünkü oy verebilecek olanlar onlar. Ki zaten önemli bir kesimi AK Parti'nin seçmeni ve sempatizanı. Erdoğan onları kaybetmemek istiyor. Bu yüzden de sahipli, canlıların sahiplerine sesleniyor. Onları mutlu etmeyi hedefliyor. Gerisi teferruat. Siz hiç oy vermeye giden kaplumbağa, tavşan, yaban domuzu, sincap, kartal, şahin gördünüz mü? Tabii görmediniz. AK Parti örgütü de görmedi. Ama oy vermeye giden çoban gördük. Hepimiz.